Yani şu dünya gözüyle Peygamber Efendimiz'i göremedik ama hiç olmazsa dünyadayken Resulullah'ın kabrine gidip Ya Resulallah ben de İpsala'dan kalktım koptum geldim ya Resulallah. Seni görmeye geldim ya Resulallah. Nur cemalini göster ya Resulallah dersen belki rüyada girer. Çünkü Peygamber Efendimiz'in rüyada gören, Peygamber Efendimiz'i rüyada gören onu görmüştür. Şeytan herkesin suretine girer. Sana annen olarak gelir rüyanda. Sana baban olarak gelir. Arkadaşın olarak gelir. Tanıdığın tanımadığın herkesin suretine şeytan girerek, suretine girerek rüyada gözükebilir. Ama bir kişi hariç. Peygamber Efendimizin suretine şeytan bürünemez. Şeytana bir şey yasak, Peygamber Efendimizin rüyada suretine bürünmek. Onun için kim Peygamber Efendimiz'i rüyasında görmüşse görmüştür. Odur yani. Gördüğü gibi.